Herkese iyi günler değerli izleyiciler. Videomu eğer akşam izleyeceğinizden dolayı şimdiden hepinize iyi akşamlar, gece izleyenlere iyi geceler, yarın izleyenlere de iyi sabahlar diliyorum. Evet, öncelikle makinemi açıyorum ve ne yıkayacağımı sizlere söylüyorum. Makinede yıkayacağım şey bir adet beyaz yastık. Okey, Kopkissen Wäsche. Burada Bingo Ultra beyaz toz deterjanım var. Bir ölçek. Ariel ya da Alo ölçeği bir ölçek. Şimdilik ekledim. Ve yarım daha ekliyorum. Yani 1,5 ölçek. Bingo Ultra Beyaz toz deterjanı tavsiye ederim. Güzel bir deterjandır. Vollwaschmittel. Şimdi makinemin kapağını kapatalım. Ve programı seçelim. Bu sefer sentetik Pflegeleicht 60 Grad Vorwäsche mit Spülen Plus 2 saat 15 dakika. Okey. Başlatalım. Ön yıkama veriyorum çünkü çamaşır suyu kullanacağımdan dolayı.
Evet, sizlere hijyenik yastık yıkamayı gösteriyorum. Çamaşır suyu ile hijyenik yastık yıkama. Ön yıkamaya da az bir şey tursil eklemek istiyorum. Ana yıkamaya da biraz sonra zaten ekleyeceğim. Ve burada yıkama parfümümü önceden hazırladım. Inside Çiçeğim Sensitive, Weichspüler, Peros Magnolia Dream, Dream of Magnolia, excuse me, Dream of Magnolia and Viking Premium Butterfly. Okay? 3 softeners. Welche Parfum. Oh, da şimdiden <laughs> köpükler başladı. Bakalım süreyi ne kadar düşürecek. 2 saat 9'a indirdi. Artık sonbaharda olduğumuz için yastık yıkamayı istedim sizlere. Sonbaharda yastık yıkamayı göstermek istedim. İlkbahar ve sonbahar zamanı hep yastık yıkarım. Yastıkları her zaman 60 derecede yıkarım. Çamaşır suyu ile de yastık yıkamayı severim. Çamaşır suyu olmadan da yastık yıkamayı severim. Ama yastıklarda da böyle tam hijyen istediğim için çamaşır suyu kullanmayı çok seviyorum.
Mükemmel bir yıkama olacağı şimdiden belli. Çünkü harika ürünler kullanıyorum yine. Yerel ürünlerimiz içerisinde en kaliteli olan beyazlar için olan toz deterjan Bingo Ultra Beyaz. Ana yıkamada yine soda kullanacağım. Ve desteklemek için yine Tursil'den bir miktar eklemek istiyorum. Gayet güzel bir yıkama olacak. Evet. Sadece bir ölçek ekleyeyim. Çok fazla köpürmesin. Burada sodam var zaten. Soda da köpürtecek. Mintax'ın sodasını bitirdim şu an. Mintax Laundry Soda. And Vernel Fresh Tulip. İki kapak Vernel, 2 cup Vernel Fresh Tulip. German name Frischer Morgen. Turkish name taze, fresh, fresh taze, lale, tulip. Fresh Tulip. Evet, köpükler biraz sönmeye başladı. Çamaşır suyu artık iyice aktifleşmeye başladığı için bakın gördüğünüz köpükler biraz söndü.
Evet, şimdi ben biraz ara veriyorum. Ana yıkamaya geçtiği zaman tekrardan devam edelim. Bakın bol suyun ve köpüklerin içerisinde mükemmel bir şekilde yıkanıyor. Yastıklarınız eğer çok terliyse, çok kirliyse mutlaka bu yıkamanın aynısını yapabilirsiniz. Ön yıkama, çamaşır suyu ve beyazlar için olan kaliteli bir deterjan, toz deterjan, sıvı deterjanla yastık ya da yorgan yıkamayın. Her zaman toz deterjanla yıkayın ve 60 dereceyi seçin. Eğer yastıklarınız ve yorganlarınız elverişliyse sıcak suya 60 derecede yıkayabilirsiniz. Çünkü bazı yorgan ve yastıklar 60 dereceye dayanmıyor. Bazıları ise 90 dereceye kadar bile dayanabilen yastık ve yorganlar var. Yorganlarınızın, yastıklarınızın etiketlerine bakarsanız kaç derecede yıkamanız gerektiğini yıkama talimatnamesinde görürsünüz. Her zaman sizlere tavsiye ettiğim gibi yastıklar çok kirliyse, sararmışsa, uzun süredir yıkamıyorsanız mutlaka çamaşır suyuyla bir ön yıkamadan, bir sudan geçirin. Sonra ana yıkamada temiz bir suyla yastıklarınız yıkansınlar ve tertemiz olsunlar ve hijyenik olsunlar. Oh, thank you Bosch. Kendisi de su alıyor şu an. Harika.
Evet, bol bol suyun içerisinde böyle kaynatma olacak. Bilerek zaten ben çok su döktüm ki suyun içerisinde böyle kaynamasını istiyorum. Sanki kazanın içerisinde böyle beyaz çamaşır kaynatır gibi. 90 derecelik yıkamalarda da ben böyle yaptığım oluyor. Böyle daha bol su döküyorum ki suyun içerisinde böyle kaynaması için. Videomu izlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırıyorsunuz ve videolarımı tamamen komple bir şekilde izliyorsunuz. Detaylı yorum yapanlarınıza, iltifat dolu yorum yapanlarınıza, her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım. Kanalımı açtığımdan beri sürekli olarak beni destekliyorsunuz. İyi dilekleriniz, sevginiz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin yeri Yıkama Kralı'nda ayrıdır. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle YouTube'da tanışmak nasip oldu. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir güzel bir yıkama videosunda görüşmek dileğiyle.